Şimdi de dedim acaba hani
Yaklaşık iki yüz yirmi ile iki yüz elli arası geziyorlar zaten uzun bir süre
Ona zaten işe verdiğimizde.
Vallahi iyi konuşsa.
Şuma yani.
Mühürü buraya getirin ha. Hadi hayırlı olsun. Hadi gel. Bırak tersine de
Bir şey olmaz.
Zaten tersine
Acele etme ha bırak.
Tamam. Fark etmez.
Tamam. Ben şey kimse demek ki Bak biri burada ha.
Buyur orada bir tane de orada.
Çete. Bir de mühürsüz zarf kesinlikle vermeyin. Hani kesinlikle vermeyin ki şey olmasın.
Bingöl için, memleket için, Türkiye için Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah utandırmasın. Herkese başarı diliyorum. Ben Tahsin Çeçen. Bingöl Simali Mahla muhtar adayım. Kazasız, belasız, Allah utandırmasın. Herkese başarılı diliyorum. Bu seçimimiz Bingöl için, memleket için, Türkiye için uzun sürece inşallah başarılar diliyoruz. Bu seçim kazasız, belasız atma, atmak istiyoruz. Allah yar ve yardımcı olsun. Havalarımız yağmurludur gerçekten. E, milletimiz biraz zorlanıyor. O da Allah'ın rahmetidir. Herkes bu sandığa davet ediyorum. Herkes gelsin. Yağmur rahmettir. Biz bu e, sandık başına milletimizin gelsin, oyunu kullansın. Oy da çok önemlidir. Memleket için hayırlıdır.
Ee, Bingöl Merkez Simali Mahalle Muhtarıyım. otuz bir Mart yerel seçimlerinin e, inşallah ülkemize, milletimize hayırlı olur. E, olaysız, kazasız, belasız dileğiyle e, E, mahallemize, ülkemize hayırlı olur inşallah. E, yerel yönetim seçimleri otuz bir Mart yerel seçimlerinde e, bildi, gördüğüm kadarıyla bu tek zarf olduğu için bu sıkıntılar e, yaşanıyor. E, yaşanıyor. Bunu e, vatandaşa sandık başlarının e, görevlerin, e, görevlilerin bir an önce e, seçmenlere iletilmesini e, istiyoruz. Tabii tabii. E, yardımcı olmalarını istiyorum.
Ee, İlhami Öztekin, Simani Mahallesi muhtar adayım.
Evet. Evet.
Ee, yaklaşık kırk yıldır Simani Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. Ee, bu süreçte Rabbim e, milletimize, e, devletimize zeval vermesin. Ee, İnşallah barış kazanır, kardeşlik kazanır. Tüm muhtar aday adayı arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Sadullah Türkmen, Simani Mahalle Muhtar Adayı. Seçimle ilgili bütün muhtar adaylarıma başarılar dilerim. Umarım herhangi bir sıkıntı olmadan seçimi hep beraber iyi niyetle, iyi sıkıntılar olmadan giderebiliriz inşallah. Bütün muhtar adaylarına başarılar diliyorum. Hepimiz kardeşiz. Kardeşçe bir seçim olmasını dileğiyle herkese başarılar diliyorum.
Ee, Bingöl Merkez Simani Mahalle Muhtarıyım. Dört tane muhtar aday arkadaşım var. Onlara da başarılar diliyorum. Ee, inanıyorum ki otuz bir Mart yerel seçimleri çok sağlıklı, kazasız belasız geçeceğine inanıyorum. Ee, muhtar arkadaşlarıma da başarılar diliyorum. Örnek olarak e, biz Bingöl'ün Bingöl'ün örnek muhtar ve muhtar adaylarıyız. Bunların herkesin örnek almasını diliyoruz. Kazansak kazanmasak hepimiz bir aile gibiyiz. Beraber bir mahallede yaşıyoruz. Ee, yine bir sıkıntımız yok. Seçim bittiği zaman da bu tablo aynı böyle olacak.
Bingöl Simani Mahalle muhtar adayım, beş tane muhtar adayımız varız. Bundan sonra Simani için hayırlı olun, olsun için olsun. Bingöl'deki e, bizim muhtarlarımız Bingöl için örnek bir muhtar olacak. E, Siman'ımız her yerde başarılı olmamız e, bekliyoruz. E, biz kardeşiz. İnşallah her zaman da kardeş kalacağız.
Kardeşlik kazansın, Simani kazansın, hak eden kazansın. Allah hepsinden razı olsun. Bu tablo inşallah seçimden sonra değil, biz bu mahallede yaşadığımız müddetçe bu kardeşliğimiz devam edecek.
Bütün arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Tablonun devamını öbür okullarda da görmek isteriz.
Niye
Fotoğraf çektim beş tane. Dedim çekin ortada.
Ona saat vermişiz.
Vallahi iyi konuşsa.
Imzalı, ıslak imzalı.